Merhaba. Türkiye'nin modernleşme sürecini eğitim ve ekonomi başlıklarıyla incelediğimiz serinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Soru 1. Tanzimat döneminde açılan modern okulların geleneksel medreselerden farkını eğitim yöntemleri açısından açıklayınız. Tanzimat dönemi okulları Batı tarzında modern eğitim verirken, son dönem medreseleri müsbet ilimlerden uzak, ezberci bir yapıya sahipti. Soru 2. Osmanlı Devleti'nde açılan idadilerin kuruluş amacını ve eğitim sistemindeki yerini belirtiniz. İdadiler, rüştiyelerin üzerine 3 yıl eğitim vererek öğrencileri yükseköğretime hazırlayan, bugünkü liselerin karşılığı olan okullardır. Soru 3. 1863 yılında İstanbul'da açılan Darülfünun'un Osmanlı eğitim sistemindeki niteliğini belirtiniz. Darülfünun, Osmanlı Devleti'nin ilk üniversitesi niteliğindedir ve bünyesinde felsefe, edebiyat ve hukuk gibi fakülteleri barındırmıştır. Serimizin diğer soruları için ikinci bölümde görüşmek üzere. Başarılar dilerim. Modernleşme tarihimizi incelediğimiz soru-cevap serimize dördüncü soru ile devam ediyoruz. Soru 4. Tevhidli Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesinin eğitim sisteminde sağladığı en temel faydayı açıklayınız. Bütün okulların Eğitim Bakanlığı'na bağlanmasını sağlayarak ülkede eğitim ve öğretim birliğini kurmuştur. Soru 5. 1928 yılında yapılan harf inkılabının temel gerekçesini okuryazarlık oranı açısından değerlendiriniz. Eski harflerin öğrenilmesinin zor olması nedeniyle okuma yazma bilmeyenlerin oranını azaltmak ve okuryazarlığı artırmak amacıyla yapılmıştır. Soru 6. Cumhuriyet döneminde yetişen önemli bilim insanlarından Halil İnalcık'ın tarih bilimine katkılarını açıklayınız. Halil İnalcık, Osmanlı tarihi üzerine yaptığı kapsamlı araştırmalar, yazdığı 25'ten fazla kitap ve 300'den fazla makale ile tarih bilimine önemli katkılar sağlamıştır. Ekonomi sorularıyla devam edeceğimiz 3. bölümde görüşmek üzere. Serimizin final bölümünde Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ekonomi politikalarını inceliyoruz. Soru 7. Osmanlı ekonomi anlayışının Avrupa'daki merkantilist sistemden temel farkını açıklayınız. Merkantilizm hazine zenginliğini hedeflerken, Osmanlı anlayışı toplum refahını ve ihtiyaçların karşılanmasını öncelikli tutmuştur. Soru 8. Kapitülasyonların kaldırılmasının ekonomik bağımsızlık açısından önemini açıklayınız. Yabancı devletlere verilen ayrıcalıklara son verilerek Türkiye'nin tam bağımsız ekonomik kararlar alması sağlanmıştır. Soru 9. 1923-1929 yılları liberal ekonomi politikalarının tarım ve sanayiye etkisini yorumlayınız.
Tarım sektöründe %15,92, sanayide %8,03 büyüme sağlanarak olumlu bir ekonomik gelişme kaydedilmiştir. Soru 10. Cumhuriyet döneminde tasarruf ve yerli malı kullanımı için hangi iletişim yöntemleri kullanılmıştır? Gazetelerde bilgilendirici yazılar, eğitici karikatürler ve yerli malı kullanımını özendiren kampanyalar kullanılmıştır. Bu bilgiler ışığında sınavlarınızda ve geleceğinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.